Keşfetmek bizim D N A'mızda. Ve keşfetmemiz gereken yeni dünyalar var.
Multiplayer ekranlarından selamlar sevgili arkadaşlar. Gündem haberlerimizde bugün farklı dal ve kategorilerde bazı haberlerimiz var. İlk kategorimiz aslında yakın zamanda çokça konuştuğumuz, tartıştığımız GeForce Now muhabbeti. Çünkü yeni gelişmeler oldu GeForce Now'da. E, hepimizi yakından ilgilendiren gelişmeler. Şimdi en başta GeForce Now yetmiş beş lira aylık fiyatla açıklandı. İnsanlar fiyatı pahalı buldu çünkü yurt dışında beş euro civarı bir fiyattaydı Avrupa'da. Ee, ondan sonra dedi ki insanlar neyse Avrupa'dan oynamaya devam edebiliriz nasıl olsa. yetmiş beş lira vermek zorunda değil. Sonra Nvidia dedi ki hayır dedi, Avrupa'dan oynayamazsınız. Gidin e, Türkiye'den oynayın dedi. Zoraki olarak Türkiye'ye yönlendirme yaptı. Sonra buradan bir geri adım atıldı oyuncular isyan etmeye başlayınca. Niye beni zoraki olarak buraya yapıyorsun diye. Dediler ki Nvidia'ya üyeyseniz, yani Avrupa serverlarına üyeyseniz üyeliğiniz orada kalmaya devam edebilir. Yani sizi zorla Türkiye'ye geçirmeyeceğiz dediler. Ee, geçerseniz de uygun fiyattan geçireceğiz dediler. elli liralık bir fiyatla geçeceksiniz hayat dediler ama isterseniz arkadaşlar dediler. Okey dedik, geri adım atılması güzel, oyuncuların sesi duyulmuş, her şey yolunda. Bugünse gelen haber dünyayı ilgilendiren bir haber, bizi ilgilendiren bir haber değil. GeForce Now e, tüm dünyada pahalandı, zam geldi yani. E, normalde e, bir aylık beş euro iken şu anda bir aylığı beş buçuk euro iken şu anda bir aylığı on euro. Şu an Türkiye'de en ucuz GeForce Now var bu arada. <laughs> Yani bir anda iki katına bir zam geldi.
Evet.
Bana şey çok acayip geliyor abi. Bence yurt dışında isyan buna büyüktür. E, iki kat zam çünkü. Hani beş buçuk eurodan yedi euroya falan değil ya, on euroya çıkmış yani fiyatı servisin. Şey çok komik geliyor bana. Buna niye GeForce Now Beta dememişler ki? Mesela GeForce Now Beta deseler buna, şimdi beta'dan çıktık normale döndük deseler fiyatın iki katına çıkması çok garip gelmeyecek ama şu an iki kat zamlanmış gibi geliyor insanın kulağına.
Beta demediler de Founder dediler ve Founder olayı bizde çok hani olan bir şey olmasa da yurt dışında aslında hani Founder hesap ya da Pioneer hesap denen, yani ilk gelenlere, öncü gelenlere böyle özel fiyat verilmesi mevzusu alışık bir şey olduğundan çok şikayet gelmeyebilir.
Evet.
Edenler olacaktır illaki ama
Ama abi ekran kartı da Founder, bunların ekran kartı ucuz mu? Founder ekran kartları.
yani, yani tavsiye edilen satış fiyatından satılıyor. Aslında kısmen ucuz oluyor. Mesela Asus'un sattığı ya da işte başkasının sattığı yirmi dolar otuz dolar daha pahalı olabilirken hani çok minik, hani adamlar ne önerirlerse ondan sat-, yani yurt dışı için söylüyorum bu arada. Hani normalde hani dört, yani dört yüz dolar, e, satış fiyatı derse Nvidia bir GeForce işte Founder Edition için ya da işte ilk yani kartlar için atıyorum Asus'un sattığı, M S I'nin sattığı dört yüz yirmi dolar olabiliyor.
Ha, okey. Vallahi
Belki bazen daha ucuz da olabiliyor yapılan şeylere göre. O da ayrı bir mevzu da hani o, e, servislerde çok alışık olmadık bir şey olmayabilir yabancı kullanıcılar için.
e, gerçi yabancı kullanıcılar tabii Türkiye'ye mi?
Türkiye'ye de zam gelecek herhalde.
Yok, gelmeyecek.
Şu anki fiyat mantıklı değil ama ya normalde
Yok.
Yok. Şu anki fiyat
Turkcell gibi
Ben
mantıklı işte.
ikinci...
sana anlatayım mı mevzuyu?
Ben sordum.
Evet, anlat.
Sordum. Normalde bu fiyat zaten e, Turkcell bu fiyatı koyarken yüzde doksan dokuz on euro olduğunu biliyordu bu sistem. Turkcell'in yaptığı hata şu. Bu, o, normalde galiba Nvidia ile aynı anda mı açıklayacaklarmış? Yani Nvidia bu fiyatları zamlandığını açıkladıktan sonra Turkcell fiyatını açıklayacakken Turkcell erken açıklıyor fiyatını veya Nvidia vazgeçip geç açıklıyor. Fark etmiyor yani. Ama Nvidia yetmiş beş lirayı şey Turkcell yetmiş beş lirayı bunun on euro olduğunu bilerek koymuş. Turkcell'in yaptığı hata iletişim hatası. Yani <laughs> Hani yani beş euro iken sen yetmiş beş lira diye açıklarsan Tunca gibi düşünür herkes ki çok normal.
Evet.
Ben de bilmesem öyle düşünürdüm yani.
Aynen. Durduk yere linç yediler.
Ya benim orada kafamı şey kurcalıyor. Şimdi tam global fiyatı on dolardır, on eurodur falan filan da şimdi bizim gibi böyle bizim ayarımızda ülkelerde böyle Turkcell gibi ikinci, üçüncü şirketlerin devreye girdiği GeForce sistemlerinde normal fiyattan zaten pahalıydı ki pahalı olması da normal, ekstra bir para bölümü var, hizmet var. E şimdi yani normal hesaplayınca zaten neredeyse T L fiyatına denk geliyor. E bir de Turkcell falan da olunca normalde daha pahalı olması lazım gibi geliyor bana ya da ekstra zam gelebilir gibi düşünüyorum.
Yok, gelmeyecekmiş. Öyle bir şey yok.
O zaman iyi.
Hani arttırırız diye düşünüyorlardıysa da yakın zamanda hiçbir şey yapamazlar bu kadar olayın üzerine.
Yok, yok, arttırmayacaklar. Ya zaten onlar fiyatı yetmiş beş lirayı bu on euroya bedel istinaden koyulmuş.
Yani o evet yani.
Yani on euro oldu Avrupa'da, dünyada her yerde ona çıkacağı bilindiği için Türkiye'de yetmiş beş lira yapalım. İşte bir, bir tık daha uygun olsun kafasıyla koymuş ama zamanlama yanlış, iletişim yanlış. Bir de zaten bence asıl tepki şuna çıktı.
Tabii.
Benim şahsen kendi kanaatim bu yani. Fiyatın pahalı olması ilk açıklandı, dedik ki pahalı fiyat. Ben öyle en azından düşündüm. Bu fiyat pahalı dedim. Yani çok fazla oyuncu hala da aynısını düşünüyorum. Yani e, hala da pahalı.
Bu arada hala da pahalı evet.
Yani dünyada on euro olmuş olması bizde ucuzladığı anlamına gelmiyor. Yani pahalı maalesef bizim ekonomimiz için yetmiş beş lirada aylık yüksek bir sayı. Yani bu devam ediyor yüksek olmaya. Şey açısından bir alternatif olabilir. Ne bileyim işte yazın çalışıyorsunuzdur abi. Yazın bir tatiliniz vardır.
Aynen.
Bir aylık zamanın vardır. Oyun oynayacak. Orada bir ay yetmiş beş liraya girersin. Oynarsın oynayacağını sonra çıkarsın. Mesela devamlı kullanmak için biraz pahalı olabilir ama şey için, gir kaç gir kaç olaylar için güzel.
Aynen.
En azından oluyor olması iyi Türkiye'de. Ama bence asıl tepki şurada ortaya çıktı. Nvidia vardı ya, ucuzdu, beş euroydu ve insanlar oradan alabiliyordu. Nvidia mecburen siz artık bize takılmayacaksınız, gideceksiniz, Turkcell'le iş yapacaksınız. Hadi bakalım devam edin deyince biraz mevzu koptu. Çünkü açıklama olmadan, iletişim olmadan, hiçbir detay verilmeden pat diye böyle bir top atıldı yani. Sen oraya geçeceksin diye. Orada biraz bence kıyamet koptu. E, fiyattan sonraki kısımda.
Bir de gidenlere de mesaj atılmış ya, niye gittiniz, çok üzüldük falan
Onda açıklanmış orada. Ha.
Evet evet.
filan diye otomatik mesajlar düşmüş.
Ya, tam bir iletişim kabusu ama neticeye baktığımız zaman evet. Yani Türkiye'de şu an sonuçta Türkiye'de evet. Yani direkt kur hesabına yaparsan dünyanın geneline kıyasla ucuz ama bizim ekonomimiz için hala daha şey, o da bizle alakalı biraz artık.
Evet. Ya bir takım sistemlere de kullanıcı e, tabanlarını bir yerlere, hani veri tabanını bir yere aktarmak mevzuları falan hep sıkıntılıdır. Her türlü problem yaşanır. Hatta Marvel's Avengers'ın yani save'ini PlayStation dörtten beşe aktarma konusunda bile problem yaşanıyor bir yandan. Hani öyle haberler falan da var. İlla ki zorlanacaklardı zaten böyle bir geçişte. Eyvallah ama bir ekstra bu iletişimsizlikle, ekstra yapılan yanlış hareketlerle üstüne tüy diktiler. Bir de şimdi geri dönüp baktığında hakikaten şu nokta itibariyle Hani hakikaten dünya üzerinde en ucuza e, yine Game Pass, şey Game Pass diyorum ya. Ağız alışkanlığı. GeForce Now <laughs> GeForce Now kullanan ülkelerden biri ol, olmuş olmamız itibariyle geri dönüp bakıyorsun lan iki hafta önce yerden yere vurduk adamları. E ama şimdi baktığında tam tersi olumlu bir durum var.
Evet. En ucuz biziz. <laughs>
E, yani hani e şimdi neyi anlatacaksın gibi bir durum oluyor. Bir de yani yanlarına böylece yedikleri linç kar kalmış oluyor. Allah razı olsun. Bize de konuşacak bir şey verdiler bu kadar zaman.
Yani ben bir tek şey söyleyebilirim. E, yurt dışında yıllık paketler var. Yani o on iki ayı on aya düşürüyor aslında. Öyle bir şeye girişmemiş Game Plus yıllık abonelik diye aylık üzerinden gitmiş. Ben, e, bence ilerleyen dönemlerde sistemin stabilliğini net olarak test ettikten sonra e, yıllığa da geçecekler diye düşünüyorum ben. Yani şu an biraz da giriş aşaması diye yıllık almıyor olabilirler. Çünkü servis nasıl bir kalite verecek, ne verecek, ne olacak, ne bitecek falan onları test etmeleri gerekiyordur büyük ihtimalle. Yani kimseye böyle taahhüt almaya çalışacaklarını o yüzden zannetmiyorum ama ilerleyen zamanlarda böyle bir yıllık gibi daha uygun fiyata düşürebilecekleri abonelikler ihtiyaçları olur fiyat için. Bizim ihtiyacımız var yani.
Bir de şeyden şikayet eden de çok oldu. Ben işte ücretli versiyon kullanıyorum. Normalde beni sıraya sokmaması lazım ama bekletiyor. Oyuna giremiyorum, bağlanamıyorum falan filan gibi şikayetler de çok oldu.
Evet, test etmedim. Doğrudur. Görmedim ama varsa o da bir problem olabilir.
Şöyle düzelteyim. Bu sadece Türkiye'de değil globalde de yaşanan bir şeydi. Hani bazı yoğun dönemlerde oluyor bu. Çıktığı dönem ben de bana da yazanlar oldu. Hani çıktığı gün itibariyle deneyen insanlardan ama ondan sonra galiba o yoğunluk azaldı. Ama evet, ama tekrar da edebilir bu arada.
Oturuyor ayına.
Yani yeni çıkan bir oyun döneminde net yaşarsınız ya da hani şeyi de bilmiyoruz.
Cyberpunk'ta duydum ben onu.
Tabii Cyberpunk'ta çok ciddi teknik problem de yaşadılar bu arada. Yani sadece sıraya bekleme, girmek falan değil. Oyun yani oynamak isteyen insanlar bir iki gün bekledi yani.
Kim yaşamadı?
Hani o şey oyunun içerisinde yaşanan problemden bahsetmiyorum. GeForce Now'a Now ile bağlanmak açısından da teknik problemler yaşandı.
Çünkü şey vardı bir yer, ona çok gülmüştüm de hani bu stream servislerine laf ettik ama e, şey Google Stadia'ya laf ettik ama Google Stadia şu anda Cyberpunk'ın oynanabileceği tek platform diye e, bir haber başlığı, video başlığı mı ne görmüştüm yani. Hiçbir sıkıntı olmadan oynuyorum falan diyor adam şeyden.
Doğru.
P C'de, konsolda problemli olduğu için. Tunca bu arada bayağı şey e, <laughs> ağzımızı burnumuzu kıracak gibi soyundu orada. <laughs>
Saatimi çıkarıyorum değil mi? Tam <chuckles> kavgaya giriş soyunması.
E, Orhun bu arada sen de adını e, ağzına almışken ondan da bahsedelim. Game Pass'ten bahsetmiştik. Game Pass dün itibariyle P C'ye E A Play'i de ekledi. E A Play ve Game Pass biliyorsunuz artık bir ortaklık içerisinde. Konsolda E A Play vardı Game Pass sahipleri için. Şimdi P C'ye de geldi. on numara iş oldu gerçekten. Yani kesinlikle Game Pass'iniz varsa E A Play oyunlarına da bir göz atın. Eski oyunlarda cevherler var. Ama e, nasıl üye olunuyor? Yani e, özel bir şey yapmamız gerekiyor mu Game Pass sahibi olunca E A Play'e girmek için? Sen baktın mı orada?
Abi özel bir şey özel bir şey yapmaya gerek yok. Kolay da aslında ama ben sadece bir adımı ters yaptığım için sıkıntı oldu. Size direkt yapmanız gerekeni söyleyeyim ben. Xbox Game Pass'in işte P C'deki aplikasyonunu açıyorsunuz. Oynamak istediğiniz E A Play oyununu seçiyorsunuz. Hani indirmeye, indirmek için hani tıkladığınızda o sizi E A Desktop App'e yönlendiriyor indirmeniz için.
İndiriyorsunuz. Ardından e, E A hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Otomatik olarak eşleşiyor. Ben hani Xbox Game Pass, şey, Game Pass aplikasyonu üzerinden indirmeye başlamadan evvel desktop, e, yani E A Desktop app'ini indirip giriş yaptığım için eşleme işlemini niyeyse yapamadı. Orada bir bug oldu ama zaten beta aşamasında diye koca şekilde yazıyor. Hani böyle hatalar olması da normal.
Lan bu Xbox'la yani beta diye diye yemin ediyorum üç yılımızı yedi ha.
E, sonra evet.
üç yıldır beta ya.
Ama
Hata çıkınca da bir şey diyemiyorsun. Beta be abi.
e,
Yani ne yapalım lan, kaç yıldır beta
<laughs> şey de yani er, normalde Aralık ayında gelecekti. Ertelemelerinin sebebi de muhtemelen bu tip, bu tip problemlerdi. Ee, ama işte nasıl çözdüm sonra, siz de aynı şeyi yaşarsanız onu da söylemiş olayım. E A'ye yaptığım girişten çıktım. De az evvel dediğim gibi Xbox'tan oyunu indirmeye çalıştım.
oyuna girdi.
E A'ye yön, yönlendirdi. O bir kere eşlemeyi yaptıktan sonra problem kalmıyor zaten. İstediğiniz gibi <clears throat> oynuyorsunuz.
Vallahi güzel haber. Ee, en sonunda P C sahiplerinin bayağı bir insan bunu bekliyordu çünkü. Ne zaman E A Play gelecek, ne zaman E A Play gelecek diye. En sonunda gelmiş olması çok çok olumlu ve pozitif bir gelişme.
Evet. Er, ertelenmesine çok kızan da vardı bu arada ama yani iyi çalışsın da ondan sonrası çok da önemli değil. iki üç ay gecikmiş oldu böylece. Aralık'ta gelecekti. Evet, Mart'tayız. üç ay gecikmiş oldu. Geç olsun güç olmasın.
Dying Light iki ile alakalı bir gelişme var. Aslında gelişme şu, yapımcısı diyor ki merak etmeyin diyor. Bu yıl biz bu oyunu çıkartacağız. Update'ler de vereceğiz.
Evet.
Hatta bunlar on yedi Mart tarihinde bir yayın da yaptılar değil mi? Ufak bir video da paylaştılar galiba.
Aynen.
Ben hiç seyretmedim.
Bir
Yani o kadar koptum ki.
Herkes küfrediyor.
evet.
Küfrederken sansürlü falan işte. En sonunda da iki bin yirmi bir yazıyor.
Yani
Atılan tweetleri okuyorlar bayağı. En sonunda bir teaser da yayınladılar.
yıl
Hani çok kısa bir teaser oyundan alakalı. Sonra da iki bin yirmi bir tarihini verdiler.
ya bu şeyi seviyorum abi. Tamam, şirketler bir şeyler deniyor. Tamam mı? İletişim adına. Ama aynı görüşte misiniz bilmiyorum. Ama oyunla alakalı bir yıldır, bir buçuk yıldır hiçbir şey yayınlamamışsın.
Yok.
Tamam mı? Yani ilk defa diyorsun ki on yedi Mart'ta biz bir şey yayınlayacağız. Yeni update'imizi görmek için izle diyorsun. Bu mu yani? Okuduğun tweetlerde edilen küfürler mi? Yayınladıkları update.
Ya bunu beğenen de çok olmuş. Hatta çoğunlukla beğenilmiş ben gördüğüm kadarıyla. Ben o kadar beğenmedim mesela. Çok böyle ayıplamadım da ya bu mu yapacağınız işe falan demedim. Ama çok da beni şey yapmadı yani çok sevmedim açıkçası.
Benim hiç tercih edeceğim bir şey olmaz.
Somut bir şey görmedim yani. Ben de tercih etmezdim.
Ya, oyunu görmeyi her zaman tercih ederiz tabii de. Ee,
Hayır çünkü ö, ö, bu şey değil, anladın mı? Bak şunu anlarım. Bir video yayınlarsın abi bir gün. İzleriz. Yani böyle sürpriz bir videodur. Ama sen diyorsun ki on yedi Mart'ta yeni şeyler gelecek. Stay tuned. Hani bizi takipte kalın diyorsun. Sonra on yedi Mart'ta bakın arkadaşlar şimdi bize edilen küfürleri okuyoruz. Tamam, konsepte bir şey demiyorum da hani uzun zamandır bir şey çıkmadı abi oyunla alakalı. O yüzden insan istiyor ki oyunu göster yani. Stay tuned, hani haber vermişsin falan. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum en azından.
Bir de gereksiz malzeme veriyor insanların eline. Şimdi iki bin yirmi birde de çıkmayabilir. Ertelenebilir, bir şey olabilir. Sonra bu videoyla ne montajlar yaparlar yani.
Onu <laughs> Değil mi?
Hı.
Ö- özgüvenleri yüksek tabii ki.
Alay konusu olursun sonra.
<laughs>
Abi reklamın iyisi kötüsü olmaz ya. Gene yani o yapılan montajlardan da isimlerini duyururlar. Dert yok. Öyle bir çağda yaşıyoruz.
Ya şeyi de <laughs> Ya şeyi de söyleyeyim bu arada. E, yirmi altı Mart tarihinde de Xbox'ın bir sunumu, lansmanı gibi bir şey olacak. Bağımsız oyunlarla alakalı olacak bu arada ağırlıklı olarak. yirmi altı oyun mu?
Stalker'ı da göstereceklermiş yenisini.
Evet, böyle yirmi oyundan fazlasını gösterecekler. Stalker iki de olacak hatta. Ee, özellikle de onun için merakla takip edilecek şeylerden biri olacaktır. Yani çok böyle büyük beklentilerle değil ama ne geliyor abi, neler varmış, neler yokmuş böyle piyasada tatlış tatlış oynayabileceğimiz derseniz gözünüz üzerinde olsun, biz de takip edeceğiz. Gözümüze çarpan oyunları sizle paylaşacağız. Son olarak da PlayStation'la alakalı iki tane önemli haber var. Bir tanesi bedava oyun haberi. yirmi beş Mart tarihinden itibaren böyle dokuz tane indie oyun, e, belli bir süreyle PlayStation kütüphanenizde satın alabilir, e, eklenilebilir olacak bedavaya. E, güzel oyunlar var yani. Enter the Gungeon var, Abzû var, Subnautica var, Witness falan var, Thumper var. Yani bayağı iyi oyunlar var hakikaten de bağımsız tarafta. yirmi beş Mart'tan sonra aklınızda olsun, bunları ekleyebiliyorsunuz. Asıl bombalardan bir tanesi de Horizon Zero Dawn'un Complete Edition'ı da on dokuz Nisan tarihinde beleş olacak. Yani belli bir süreliğine gene. Ee, eğer PlayStation sahibiyseniz ve oynamadıysanız Horizon'ı, e, elinizde yoksa onu da ekleyebilirsiniz. Önemli. Yani bedava olması bunların. on dört Mayıs'a kadar sürecekmiş bu bedavalar bu arada.
Evet.
Değil mi? Bunun üzerine konuşacak bir şey yok. Aslında bizim üzerine konuşacağımız şey ne diyorsunuz? PlayStation V R, yeni PlayStation beşin sanal gerçeklik kontrolcüleri görücüye çıktı. Sadece kontrolcüler uçmasınlar diye böyle etrafı korumalı bir şekilde yapmışlar. Ee, yeni PlayStation DualSense kolunun özelliklerini de taşıyorlar. İşte titreşim, e, haptik titreşimler, benzeri şeyler falan hepsi var. Yani teknoloji olarak memnun eden bir teknolojisi olacak. Ee, sanal gerçeklikle alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Ya şimdi PlayStation beşi de konuşurken ya beni en çok etkileyenin kontrol cihazı olduğunu söylemiştim. E şimdi burada da aynı özelliklere sahip olacak bunun da kontrolcüsü.
Evet.
Bir de bu daha böyle sanal gerçeklik, yani daha fazla deneyim üzerine olduğu için bu özellikleri daha böyle limitine kadar kullanacağını düşünüyorum, en azından umut ediyorum.
<laughs>
Hani çok daha güzel olur şeyle birlikte, o destekle birlikte. Çünkü PlayStation dörtteki çok hamdı yani. Çok böyle aman aman vay sanal gerçeklik hissiyatını yarattığı bir oyun pek deneyimlememiştim ben.
Benim merak ettiğim şey şu. Şimdi bak abi, kaç yıldır V R hayatımızda, e, akılda kalan bana bir tane V R oyunu sor desen yok. Yani PlayStation tarafında bir Blood, Blood and Truth var.
Half-Life Alyx.
Yani Play, yok, P C tarafında Half-Life var.
Konsol için.
Konsol.
Ha, P C tarafında Half-Life Alyx var. Hakikaten tepe noktasında bir deneyim. Ama konsol tarafında Blood and Truth dışında hiçbiri mesela bana o kadar şey vermedi. Oynadı bu arada.
Yok, yalan dolan hepsi ya.
<laughs> P C tarafındaki P C tarafında <laughs> P C tarafındaki oyunlar daha iyi geldi bana PlayStation tarafından.
<chuckles>
Tabii çözünürlükleri de çok daha yüksek. Mesela Walking Dead var, çok övülen bir oyun ama çok yorucu bence bir sanal oyun için. Sanal gerçeklik oyunu için. Ee, işte değişik oyunlar var böyle işte Moss gibi falan ama yani tamam görsel olarak güzel ama oyun olarak akılda kalıcı oyunlar değil hiçbiri. Ee, benim en çok merak ettiğim şey yatırım yapacaklar mı oyunlara? Yani oyunların kalitesinin de artması lazım. Blood and Truth eyvallah güzel bir örnek olabilir bu işe ama geri kalan çoğu şey silinip gitti akıldan.
Ya bir de teknik sıkıntıları da çoktu. Ya böyle çok pratik bir cihaz değildi. Ne zaman ofise V R oyunu gelse yarım saat şöyle dön, şöyle kalibre et, şöyle yap.
Aslında
Ba- Bir tane oyun da çalışmamıştı bile.
tam tersi, o bizim ofiste, ben evde de V R kullandığım için söylüyorum. Bence en pratik cihaz PlayStation V R ya. Valla.
Bizim ofisteki mi arızalıydı acaba? Sonradan hiç çalışmamaya başladı.
Ofiste bizim ne sıkıntı var biliyor musun? Ofiste, onu bilmiyorum ama biz ofiste kurarken şey sıkıntısı vardı. Biz L E D ışıkları açıyoruz ya. PlayStation V R'ın en büyük sıkıntısı oydu.
Hmm.
O ışıklar,
Onları kapatıp da deniyorduk ya.
ha, onu bilmiyorum. O ışıkları açtığımızda ben evde mesela en pratik bana PlayStation V R geliyor. Çünkü e, diğerlerinde şey problemi var. Yer çok kaplıyorlar hareket ettiğin için. E, ve şey bir kalibrasyon malibrasyon bir ayarlaması daha zor geliyor bana. PlayStation V R daha pratik geliyor. Direkt tak diye takabiliyorsun böyle. Çok bir kamerası mamerası karşıda olduğu için. Ama o tabii hareket edemiyorsun içerisinde, bir şey yapamıyorsun. Daha sınırlı bir teknoloji yani. Çözünürlüğü falan da düşük. Ee, ama genel olarak böyle çok şey olmamıştım. Rahatsız etmemiştim ben şey yaparken ama herkesin deneyimi farklı tabii.
Ya full kablosuz bir dünyaya geçilmediği sürece V R pratik olmayacak gibi geliyor bana ya. Her yerde bir kablo, her yerde bir şey falan.
E tabii canım.
Yani beni e, darlıyor açıkçası.
Ya ben şeyi fark ettim. Aynı şeyi düşünüyordum. Oyun abi. Yani Half-Life gibi oyun gelmedi, geldiği zaman o işte o kabloyla o bilmem neyle falan unutuyorsun ve üç dört saat aralıksız oynayabiliyorsun o tarz oyunları.
Tabii.
Yani öyle oyunlar da yapmak kolay değil. Valve yaptı yani. Boru değil sonuçta.
Evet.
E, Sony de çok iyi oyunlar yapan firma.
O da kaç sattı bir de yani.
Yapacaklar mı o oyunlarını bir ara merak ediyorum.
İşte. Ya sonuçta hani sa- kaç sat kaç satıp parasını çıkarmayı e, şey yaptıkları zaman, hesapladıkları zaman e, kaç tane projeyi fonlayacakları da hani aşikar.
Tabii.
Aşikar demeyeyim de e, muallakta diyeyim.
Doğru.
Yanlış oldu aşikar.
Doğru. Neyse arkadaşlar. Var mı ekleyeceğiniz bir şey abiler? Bugün gündeme nokta koyabiliriz. Tunca daha da sinirlenip üzerine çıkartmadan.
Koyalım noktamızı.
Ee, <laughs> o zaman nokta <laughs> koyalım noktamızı diye.
Tişörtü çıkartıyor değil mi böyle?
<laughs> O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Keşfetmek bizim D N A'mızda. Ve keşfetmemiz gereken yeni dünyalar var.
PlayStation.